Geri otogara gidiyorum. Alıp geri döneceğim hemen.
Tamam.
Ben dönüş yolunda seni arayayım. Aynı anda varırız zaten.
Olur.
Ben seni arayınca çıkarsın.
Peki peki tamamdır. Rica ederim, hadi bay bay. Selamlar YouTube severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Erkek gecesine denk geldiniz. İki kanka, iki arkadaş ne yaparlar bir gecede? Bu video artı 16 ya da artı 18 olabilir. Çoluğa çocuğa paylaşmayın. Biz bizeyiz. Takılacağız.
Yakalandım. Öyle mi? <laughs> Evet abi.
Evet.
Aynen kanka öyleydi değil mi?
Herbalife reklam değildir.
Seymenler su.
Soğuk. Şunu görmediniz sayın.
Seymenler
Soğuk seymenler.
Top buz. Ya yalan değil. <laughs> Ofansif. Ama toplar beğendi. <laughs>
<laughs> Erkeklere özel bir içecek mi yapacaksın?
Performans krem. <laughs> Şimdi erkeklere özel geliştirici, <laughs> genişletici. <laughs> Erkek toplara özel mi dedin?
<laughs> Aynen.
Bunlar iki ölçü hocam şöyle. Ya da sana bir mi versin şey? Numara tırnağı.
Ne var onun içinde?
Bu limonlu bir içecek şu an. Tadı limon aromalı. Bunun içerisinde yüksek C ve E vitaminleri, folik asit, C vitamini kan damarlarının normal fonksiyonu için gerekli olan kolajen oluşumunda katkı yaratıyormuş. Ekstra kolajen, folat normal kan oluşumunda katkı bulunur. Yani bu C ve E vitamini aynı zamanda kolajen.
Hmm.
Bu enerjiyi nereden buluyorsun ya dediğinizi duyar gibi. <laughs> İşte Nightworks. Konsantre aloe vera suyu bedenimize tazelik, aynı zamanda içten olan pislikleri ve bakterileri <laughs> yok etmede yardım. Her şeyi sallıyorum bu arada. <laughs> Arkadaşlar Herbalife çayı. Şeftalili bu. Bunda birazcık kafein var. Bir de bağırsakları çalıştırıyor güzel. Bağırsak çalıştırıcı çay.
Ha.
Bunlar hep içimizle ilgili şeyler.
Hmm.
Yarın da U Plus vitamin çinko içeceğiz. Propolisli. Bir de öğün yerine geçen besleyici shake karışımlarımız var. Onları da bir sonraki videoda abone olup like.
Şimdi sadece su mu? Şekleyecek misin onu bir de?
Bir tane de Lift Off vazgeçilmez tablet.
Nedir o?
Bulaşık deterjanı. <laughs> Tamamını almıyoruz çünkü bu biraz fazla uyku kaçırıyor. O yüzden şöyle çeyrek çeyrek atacağım. Tatlı bir içecek olacak şu an. İçinde var onun, dökme düşürme. Pahalı oğlum ya. Lift Off da Herbalife ürünü. Biz şu an takviye bombası yaptık böyle.
Üf, içeceğiz sonra.
Yarın gideceğiz, bulaşık yıkayacağız dükkanda.
<laughs>
Gece uykunuzdayken size faydası olacak şeyler çocuklar. İçmesi de keyifli. Aynı zamanda suyla yaptığınız için su ihtiyacınızı da karşılar.
Hemen şuradan Melisa Star'ın petlerinden alıyoruz.
Hazır mı?
Hazır. Bunu biraz eritmek gerekiyor yoksa kana nüfus etmez. Burayı loop'a alıp böyle 4 dakika koysana <laughs> karıştırıyormuş gibi. Bitmiyor asla. <laughs> Evet çocuklar hazırız. Hadi gidelim. Ali Baba içi diye var. Şehrinde Ali Baba'nın Ali Ali Ali
Aa, üşüyorum ben.
Ali
Kıpraştırma kanka, çok soğuk. Üstüme bir yorgan morgan bir şey vereydin ya. Ayağım acıyor nedense.
Ali Ali
Ha. <laughs> Ne? Kanka bir 5 dakika müsaade et ya. 5 dakika ya da bir 5 saat falan. Kötülük etme bak. Ağzın ayrılır. Kanka ne yapıyorsun? Yapma yapma. Yapma lütfen. Sen ne yaptın? Uyudun uyandın mı ya? <laughs> Hiç uyuyamadım ya. Kanka çok dün ya.
Sen ne dedin az önce? Kalkıkım mı dedin?
<laughs>
Kalkık mısın? Hadi kalk ya.
Kalkın kardeşim.
Bu kalkık bir şey değil yani. Ben yan kalkık.
Yan kalkın. Yanım.
<laughs> Yansın. Biliyorum mahvoldun ama bu sünepeliğin senin ılık götünden kaynaklanıyor. Ben de seninle aynı şeyleri yaşadım bu hayatta şu anda, bugün ve dün. Ama sen sünepelik ediyorsun şu anda.
Sünepe ne demek?
Şu an yaşadığın şey. Kalkmıyorsun şu anda.
Onun bir tanımı vardır bence.
Hemen bakalım abi.
Ne
ChatGPT'ye soralım abi. Sünepe'nin tanımı. Okuyacağım birazdan bak. Bu sensin çünkü. <laughs> Kilik özelliği olarak zayıf, pısırık, kararsız, beceriksiz, kendini ezdiren, iradesiz, silik. Mecazi kullanımda bir işte yeteneksiz, sürekli yakınan, tembel ya da işe yaramaz kimse.
<laughs> İrade ki.
Kısaca sünepe denildiğinde akla Ali geliyor diyor. Bir tane de fotoğrafını atmış Ali.
Doğru. Doğru tespit. Tebrikler ChatGPT.
Seni bu kadar eziklemek istemezdim. Ben seni daha iyi biliyordum yani. ChatGPT daha kötü şeyler <laughs> söyledi. Ben bu kadar düşünmüyordum yani.
Ne düşünüyordun sen?
Ama bu bugüne özel bir şey. Yoksa sen değerli bir insansın.
Sadece bugün mü sünepeyim?
Şu an son 36 saattir sünepesin yani. Şu andan itibaren olduğun halin.
Sünepe Pro Max.
Son 36.
<laughs>
Öyle. Ben öyle izin verdim.
Bir ben mi oturdum Sikko, sen de oturdun işte. Din yattın sonra sen de sünepe sayılırsın o zaman.
Ben gitmesem de olur.
Ne zaman oldu lan sana bu muhabbet?
<laughs>
İhtiyacım varmış yani bu dinlenceye.
Sen ve ılık götün. Sen ve ılık götün.
<laughs> Ya oğlum sen video mu çekiyorsun? <laughs> Ben de diyorum ne anlatıyor, hikaye anlatıyor. Ya. Hello YouTube.
İstediğin
Şey pardon yanlış oldu.
<laughs>
<laughs> Kanka kafamı ıslattığında çok korktum ya.
Kusura bakma. Zaten seni videoya çekmiyor olsam böyle bir şey belki yapmazdım.
Hello YouTube.
Şaka şaka yapardım. <laughs> Neyimiz var?
Uyku şeyimiz vardı. Siktin attın yani. <laughs> Ağzımın suyu aktı.
<laughs> Sen şimdi kalksan bir elini yüzünü fışırdatsan bir de ağzının içini listerinle.
Ha ağzım bok kokuyor yani.
Şu mesafeden geliyor kanka, öyle söyleyeyim.
Olabilir kanka yani. Gece kim ağzımıza...
Sıçtıysa diyecektim galiba. Kim ağzımıza sıçtıysa.
<laughs> Bu yaptığının cehennemde sana bir geri dönüşü olacak mı?
Olur.
Problem yok kanka. Ağız sağlığı.
Sen bugün ne yapacaksın Ali, bize hadi anlat.
Oral Bey kullanın. Bir planım yok. Bugün video çekeceğiz.
Yine haysiyetsiz haysiyetsiz uyanır uyanmaz elini sigara paketine attın, farkında mısın?
Soğuk uyanacağım işte kanka.
<laughs>
<laughs>
Ankara'nın göbeğinde Gazi Osman Paşa'dayız. Gayet güzel.
Torbacı gibi oturuyor.
<laughs> Sen neden tinerci gibi oturuyorsun burada böyle?
Uyandım. Bırak beni. Bırak beni.
Ay. <laughs> Gizli kamera. Sen beni buraya niye çağırdın?
Ya yemin ediyorum gerizekalı ya. Kanka ekmek yok. Nasıl tost yapacağız?
Cipsin yanında ne var? Az önce cipse baktım sen.
Ya düz tost ekmeği mi aldın?
Düz tost ekmeği ne? Nasıl bir şey isterdin sen?
Bakkal ekmeği kardeşim. Tost öyle yenir yani.
İyiydi ya işte. Sen niye şey yaptın ki?
Sus kız.
İşte bulaşık yıkarken ne bileyim. Anca elinde kamera gez amına oğlum bir tane. Kaşar da ora kaşar.
Hani nerede?
Nerede? Dolapta amına.
Ha ne bileyim kardeşim, misafirim sonuçta ya. <laughs> 3 gündür evde yaşayan misafir mi olur, mantıklı. Kardeşim istemiyorsan söyle ya.
İstemiyorum diyormuş. <laughs> Şaka şaka. İstiyorum. Çok istiyorum. Ben var ya tereyağı eritir içerim yani öyle bir şey.
Ben çok seviyorum. Sütlü söylemiştim bir şey oluyor o zaman.
Sen yapılıyor ya zaten.
Evet.
Sen süt de mi sevmiyorsun o zaman?
Süt sevmiyorum kanka. Sütün kokusu beni rahatsız ediyor. Hatta bazı durumlarda et falan kaynatılıyor. Kemik suyu yapılıyor evde.
Evet.
Abi inanılmaz midem bulanıyor.
Ha. Onlar yanlış yapıyordur.
Çok kötü.
Sen doğrusunu yememişsin.
Kanka normal yani, her yerde nasıl yapılsa aynı koku çıkıyor ve beni rahatsız ediyor.
Yememişsin. Abi sen doğrusunu yememişsin.
Bir gün pilav yaptım. Burçak'la birlikteyiz. Evdeyim. O çalışıyor, ben evde ev seksiliği yapıyorum. Dedi ki hani bir şeyler yap da dedi, gelince dedi yiyelim falan. Dedim pilav yapayım mı? Yap dedi. Nasıl yapacağım dedim. Tereyağıyla yap. Kanka tereyağını koydum şeyin içine, sonra uzaklaşmak zorunda kaldım.
Sonra pilav kendi kendine mi oldu?
Pilav kendi kendine oldu. Aa dedi, iyi yapmışsın dedi. Dedim hiç bakmadım bile. O kadar rahatsız oluyorum yani.
Şimdi yine kokacak.
Evet.
<laughs>
Demoralizör.
Ali! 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 İlla her şeyi ben getireceğim ya.
<laughs>
Oğlum korkutulurum ama yani hani korksam bütün yemeğimiz çöp olacak ya. Bir de her şeyi getiriyorum gerçekten insan acır ya.
Oğlum <laughs> gelecektim, birkaç kere daha seslenseydin.
Baktım siklemiyor uyudum falan sandım şurada.
<laughs>
Sanki bilmiyorum gibi az önce izledin hepsini amına koyayım orada kenardan.
İyi. <laughs> Bak bu.
<laughs> Kayıt.
Seni direkt YouTube'a koyacağım.